Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Sercan'ın yanında ben de varım.
Video izleyeceğiz beraber götle.
Evet, ne izleyelim Sercan? Komik ya da korku falan olsun mu? Korku olsun bence.
Tamam, korku. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada korku şeyleri var.
Arkadaşlar şuna bakın. Şurada şey var.
Burada da götü boklular var.
Oha, şu ağza bak ne kadar.
Oha lan. Arkadaşlar biraz bunlar korkunç. Siz işte izlemeyin bunları.
Oha şiş. Ay yazık.
Siz bun siz bun siz bunları izlemeyin.
Iı!
Biz altımıza sıçıyoruz. Biz deliyiz.
Arkadaşlar en korkuncu şu şeyle.
Arkadaşlar bir de akşam hayalet falan olabilir.
Bunu izleyeceğiz. Bakın.
Arkadaşlar ben ekranı kapatıyorum. Siz görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Bak ben bunu biliyorum.
Adam uçuyor.
Ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Uçan kuş da vardı değil mi bu? Kameramızı açalım.
Hı.
Açayım mı kamerayı?
Aç.
Tamam.
Ha, neredeyiz biz?
Dur dur. Lan damla vallahi ben korkmaya başladım.
Ha, Sercan.
Bak.
Değiştirsene. Ben korktum. Oy, ölen çocuklar mı? Ya Sercan şarkı çok korkunç. <laughs> Sercan kafanı...
Arkadaşlar.
Bende dursun. Ben daha iyi gösterebiliyorum çünkü.
Siz kime şükür şükür yapıyorsunuz oğlum lan?
Ver lan. Merhaba arkadaşlar. Bugün Sergo ile biz böyle tutacağım.
Götü boklu reklamlar. Burada videoyu durdur. Burada video.